Değerli gönüldaşlarımız, millet olarak çok büyük bir acıyı hep birlikte yaşıyoruz. Kimi dostlarımız, kardeşlerimiz hem bedenleriyle hem canları ile bu acıyı yaşadılar. Bizler de yüreğimizle hissediyoruz. Seyyid Burhaneddin Hizmet Vakfı olarak nerede bir acı, nerede bir yara var ise orada olmayı, yaralara merhem olmayı, ihtiyaçları gidermeyi kendisine misyon olarak seçmiş bir vakıftır. Deprem bölgelerinden gelen manzaralar yürek yakıyor. Orada kardeşlerimizin yanında olmak, onlara dokunmak, onlarla beraber gözlerimizin nemlenmesi son derece önemli. Ama vakit yaraları sarma vakti. Vakfımız bu anlamda bir seferberlik başlattı. Bu yönüyle aç olanların açlığını gidermek, susuzun suyunu vermek, yaralı olanın yanında olmak, barınaksız kalanın barınağı olmak gibi bir misyonunu üstlendi. Fakat bu kısa sürede bitecek bir hadise değil. Belki bir yıllık, belki iki yıllık oradaki dostlarımızla beraber olmayı, onların yanında yer almayı önemsiyor ve ona göre programlar ve projeler gerçekleştiriyoruz. Vakfımız bu alanlarda yardımlara devam ediyor ve devam edecek. İnşallah yıkılan gönülleri tamir noktasında gerekli vazifeleri en güzel şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Bu hizmetleri gerçekleştirirken sizleri de aramızda görmek ve hep birlikte omuz omuza olmak için her türlü desteğinizi bekliyoruz. Seyyid Burhaneddin Hazretleri Hizmet Vakfı olarak değerli gönüldaşlarımıza teşekkürü bir borç biliriz.